Şimdi geçelim T R T'nin tartışmalı dizisi Gassal'a. Gassal hakkında yaptığı paylaşımla dikkat çeken Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kızı Merve Safa Likoğlu sosyal medyada üslubu nedeniyle eleştirilerin odağı oldu. Likoğlu daha sonra hesabını yorumlara kapattı.
Demedin. Gassalim ben. Allah!
T R T'nin Gassal dizisi yayınlandığı ilk günden itibaren sosyal medya kullanıcılarının tepkisini çekmişti.
Ama şu anda benim dokuz yaşında kız çocuğum bunu bana sorduğunda ben ne diyeceğim?
Benim dedem vefat etmişti birkaç yıl önce. Yani onu hatırlattı direkt görünce zaten. Yani başka çok saçma, yani bir film içinde çok saçma zaten. Türkiye'nin filmlerinde de ancak bu bekleniyor zaten.
Dizinin "Ölünce beni kim yıkayacak" sloganı ve tartışmalı afişleri gündemdeyken vaize olarak görev yapan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kızı Merve Safa Likoğlu'nun yaptığı paylaşım yeni bir tartışmayı ateşledi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kızı Merve Safa Likoğlu sosyal medya hesabından diziyi överek şu ifadeleri kullandı. Küfür ve cinsellik içermeyen bir şey çekemiyorsunuz oğlum. O yüzden tir tir titriyorsunuz. Gassal tipi diziler çoğalacak da tahtınız devrilecek diye. Titreyin meheldir. Bu ifadeler sosyal medya kullanıcıları tarafından sert bir şekilde eleştirildi. Bu nasıl bir üslup diyen kullanıcılar Likoğlu'nun vatandaşa oğlum diye hitap etmesini uygunsuz buldu.
Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüzü orada gördük biz.
Aynen.
Tepkiler üzerine Merve Safa Likoğlu paylaşımını yorumlara kapatma kararı aldı. Ancak bu adım eleştirilerin dinmesine engel olamadı. Pek çok kullanıcı devlet memurlarının vatandaşlarla böyle bir dil kullanmasını kabul edilemez diyerek tepkilerini dile getirdi.
Size nasıl hissettirdi görünce ya da duyunca?
Ya ölüm aklıma geldi direkt, yani ölüp peki beni kim yıkayacak diye düşündüm yani birden. Canlandırdım <laughs> gözümde. Acaba beni kim yıkayacak diye birden canlandırdım. Yani çocuklar zaten ölümün ne olduğunu bilmiyor. Ben çocuğuma nasıl açıklayacağım? Anne bu ne de dese ben nasıl açıklayacağım çocuğuma?
Mesleğini demedin. Gassalim ben. Allah'ım!
Bu yorumları görünce acaba aslında gerçekten hırslanan kim diye sormadan edemiyor insan. altı Şubat depremlerinin üzerinden neredeyse iki yıl geçti. Verilen konut sözleri tutulmadı. Bu nedenle depremzedelerin bir bölümü hala konteynerde kalıyor. Hatay'ın Defne ilçesinde depremzedelerin kaldığı dört konteyner çıkan yangında kullanılamaz hale geldi. altı Şubat depremlerinin ardından depremzedelere konut sözü verilmişti. Aradan yirmi üç ay geçti ancak verilen söz tutulmadı. Depremzede konteynere mahkum edildi.
Çocuk var mı abi?
Hatay'ın Defne ilçesine bağlı Harbiye mahallesinde dört konteynerde yangın çıktı. Ailelerin kendi imkanlarıyla kurdukları konteynerler kullanılamaz hale geldi.
İlmek ilmek kendi emeklerimizle yaptık burayı. Şu an ne yapacağımı ben de hiç bilmiyorum. Dört çocukla yani Şu an dışarıda kaldım. Çocukların eşyaları, her şey gitti.
Yangında her şeylerini kaybeden Daşkapan ailesi dört çocuklarıyla evsiz kaldı. Aileyi evsiz bırakan yangının nedeni ise ihmaller zinciri.
Şu tarafta bina yıkımı vardı. E, ekiplere haber verilmişti. Bu şekilde yıkım yapılmaz. Elektriği kesmeniz gerekir. Buradaki tüm konteynerler elektriği aldığı yerden hani sorun çıkabilir diye. E, elektrik kesilmemiş, bir şey ol- olmaz diyerekten yıkıma devam edilmiş.
altı Şubat'ta evlerinden olan Daşkapan ailesinin depremden sonra biriktirdiği her şey bu yangınla kül oldu.
Yani bu durumda ne yapacağız gerçekten bilmiyorum. Canımız yandı. Canımız yandı. Yani eşyamız ne varsa kendi emeklerimizle depremden sonra toparlamaya çalıştığımız her şey bir anda kül oldu gitti.
Erzincan'daki altın madeninde dokuz işçinin hayatını yitirdiği heyelanla ilgili kırk üç sanık için iki yıldan on beş yıla kadar hapis cezası talep edilen iddianame kabul edildi. Sanıklar taksirle ölüme neden olmak ve çevreyi kirletmekle suçlanıyor. Erzincan'ın İliç ilçesindeki altın madeninde dokuz işçinin yaşamını yitirdiği ve iki kişinin yaralandığı heyelana ilişkin hazırlanan iddianame Erzincan birinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Aralarında beş tutuklu sanığın da bulunduğu kırk üç kişi hakkında taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olmak ve çevreyi taksirle kirletmek suçlamalarıyla dava açıldı. Raporda on iki kişinin asli, otuz bir kişinin ise tali kusurlu olduğu belirtildi. İncelemelerde çevre kirliliğine yol açan değerlerin sınırları aştığı, radar ve kamera kayıtlarında ise olay öncesinde renk değişimlerinin başladığı tespit edildi. İddianamede proje yönetimindeki eksiklikler, tasarım hataları ve yetersiz uyarı sistemleri olayın meydana gelmesinde etkili faktörler olarak sıralandı. Mevzuata uygun olmayan kapasite artışları ve çevresel yükümlülüklerin yerine getirilmemesi de kazanın sebepleri arasında yer aldı. Tüm sanıklar hakkında taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olmak suçundan iki yıldan on beş yıla kadar hapis cezası talep edilirken Kanadalı yönetici ve diğer iki sanık için ayrıca çevreyi taksirle kirletmek suçundan ek cezalar istendi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Volker Türk, Gazze'deki insan hakları felaketinin tüm dünyanın gözleri önünde sürdüğünü belirtti. Durumu insanlık dramı olarak niteledi.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yılın ilk acil toplantısında Gazze'de İsrail'in hastanelere yönelik saldırıları ve sağlık krizini ele aldı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Volker Türk, Gazze'deki insani durumu şiddetle eleştirerek bölgedeki insan hakları ihlallerinin dünya çapında ciddi bir felakete dönüştüğünü ifade etti.
Climate chaos is already a reality in many parts of the world.
B M'nin durumun çözülmesi için gösterdiği çabaların yetersiz olduğu vurgulanırken Gazze'deki sivillerin yaşadığı dramın giderek derinleştiği belirtildi. Toplantıya video konferans yoluyla katılan Volker Türk, Gazze'de insan hakları felaketi dünyanın gözü önünde devam ediyor. İsrail'in savaş araçları ve yöntemleri binlerce insanı öldürdü ve bölgeyi harap etti dedi. Uluslararası hukukun ihlal edilerek kasıtlı bir şekilde hastanelerin hedef alınmasının savaş suçu oluşturabileceğine vurgu yapan Türk, sağlık tesislerinin kasıtlı olarak tahrip edilmesi toplu cezalandırma biçimine varabilir, bu tür eylemler insanlığa karşı suç da oluşturabilir diye konuştu.
In Syria yesterday, we saw a regime driven from power.
Dünya Sağlık Örgütü'nün Filistin topraklarındaki temsilcisi Richard Peeperkorn da video konferans yoluyla katıldığı toplantıda Gazze'de hastanelerin defalarca savaş alanlarına dönüştüğünü ve hizmet dışı kalarak ihtiyaç sahipleri için hayat kurtarıcı olmaktan mahrum bırakıldığını söyledi.
And seven hundred uh, patients a day, of which forty percent is uh, trauma. And this trauma is by far the, the biggest.
Birinci Lig'de mücadele eden Kocaeli Spor kendi sahasında Iğdır Futbol Kulübü ile karşılaştı. Karşılaşmayı Kocaeli Spor üç sıfırlık skorla kazandı. Ancak maç gergin başlayıp gergin bitti. Önce Iğdır Futbol Kulübü'nün iki yedek oyuncusu tribündeki taraftarlarla tartıştı. Atılan golden sonra ise Iğdır taraftarı tribündeki cam bariyerleri kırdı, koltukları söktü. Ee, çıkan arbedede bir polis yaralandı. Cam bariyerler kırıldı, koltuklar söküldü. Birinci